Mona Rosa siyah güller ak güller Geyve'nin gülleri ve beyaz yatak Kanadı kırık kuş merhamet ister Ah senin yüzünden kana batacak Mona Rosa siyah güller ak güller olur Aya karşı kirli çakallar Ürkek ürkek bakar tavşanlar da Mona Rosa, Bugün bende bir hal var Yağmur İri iri düşer toprağa ULUR Aya karşı kirli çakallar Açma pencereni. Perdeleri çek. Mona Rosa, seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek. Anla Mona Rosa, ben bir deliyim. Açma pencereni. Perdeleri çek. Zeytin ağaçları Söğüt gölgesi Bende çıkar güneş aydınlığa Bir nisan Yüzüğü Bir kapı sesi Seni hatırlatıyor Her zaman bana Zeytin ağaçları Söğüt gölgesi Zambaklar En ıssız yerlerde açar ve vardır her vahşi çiçekte gurur bir mumun ardında bekleyen rüzgar ıslıksız ruhumu sallar da durur zambaklar en ıssız yerlerde açar ellerin ellerin ve parmakların bir nar çiçeğini eziyor gibi ellerinden belli oluyor bir kadın denizin dibinde geziyor gibi ellerin ellerin ve parmakları zaman ne de çabuk geçiyor ama saat 12'dir söndü lambalar uyu da turnalar girsin rüyana bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar zaman ne de çabuk geçiyorum ama. Akşamları gelir incir kuşları, konar bahçenin incirlerine. Kiminin rengi ak, kimisi sarı. Ah, beni vursalar bir kuş yerine akşamları gelir incir kuşları. Ki ben, Mona Rosa, bulurum seni İncil kuşlarının bakışlarında Hayatla doldururum boş derkemi O masum bakışlar su kenarında Ki ben, Mona Rosa, bulurum seni Kırgın kırgın bakma yüzüme, Rosa Henüz Dinlemedim benden türküler Benim aşkım Sığmaz öyle her saza En güzel şarkıyı Bir kurşun söyler Kırgın kırgın Bakma yüzüme boza Artık inan bana muhacir kızım Dinle ve kabul et itirafımı Bir soğuk bir garip bir mavi sızı alev alev sardı her tarafını. Artık inan bana Macer kızı. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak, meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak, anlarsın ölüler niçin yaşanmış. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Altın bilezikler o kokulu ten. Cevap dersin bu kanlı kuş tüyüne bir tüy ki can verir bir gülümsesem, Bir tüy ki kapalı gece güne Altın bilezikler ok kokulu ten Mona Rosa Siyah güller Ak güller Geyvenin gülleri Ve beyaz yatak Kanadı kırık kuş Merhamet ister Ah senin yüzünden Kana batacak Mona Rosa, Siyah Güller, Ak Güller.